Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün bu videomda sizlere Quizizz uygulaması hakkında bilgi vereceğim. Quizizz nedir? Quizizz, çocukların oldukça çok sevdiği, ders içi etkinliklerde kullanabileceğiniz, derslerin öncesinde veya sonrasında kullanabileceğiniz bir test aracıdır, sınav aracıdır diyebiliriz. İster çoktan seçmeli, ister boşluk doldurma, ister kısa cevap, ister açık uçlu sorular olmak üzere farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Kahoot uygulamasını biliyorsanız Quizizz uygulaması da onun bir benzeri. Fakat Kahoot'ta iki tane araç olması gerekirken biliyorsunuz, Quizizz'de tek bir araç üzerinden bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Şimdi Quizizz'e nasıl giriş yapacağız onu görelim. Google'dan Quizizz'e geçiyoruz. Eğer daha önceden Quizizz'e üye olmamışsanız sizden bir üyelik isteyecektir. Üyelik bilgilerinizi doldurduktan sonra üye girişi yaparak devam edebilirsiniz. Üye girişi yaptıktan sonra sol tarafta sizinle ilgili, sizin çalışmalarınızla ilgili bilgileri göreceksiniz burada. Daha önce hazırlamış olduğunuz sınavlar ve raporlar sınıfınızla ilgili. Orta kısımda, ana kısımda ise şurada şimdi birazdan açılacağını düşünüyorum. Evet, geldi. Başkalarının hazırlamış olduğu sınavlar karşımıza geliyor. Canlıların sınıflandırması, sosyal bilgiler, Roman rakamları, toplama işlemleri oldukça derin bir havuz olarak düşünebilirsiniz. Yani bu ne demek? Diyelim ki sürtünme kuvvetini işlediniz. Siz kendiniz hazırladığınız bir sınav yok ama baktınız buradan aradınız. Sürtünme kuvveti ile ilgili başka bir arkadaşımızın hazırlamış olduğu sınava da tıklayarak bu sınavı da sınıftaki bütün öğrencilerimizle paylaşabiliyorsunuz. Tıkladık. Bakın burada öncelikle şöyle bu kişinin hazırlamış olduğu sorulara bir bakarsınız, göz atarsınız. Eğer konunuzla ilgili mi değil mi, size uygun mu değil mi? Ondan sonra Start a Live Quiz diyerek sınıfınızda paylaşabilirsiniz. Peki biz nasıl hazırlayacağız? Şimdi ona bakalım. Sol taraftaki Create tuşuna basıyoruz. Quiz'i seçiyoruz. Ve açılacak olan ekranda öncelikle bizim de bu hazırlayacağım sınava bir isim vermemiz gerekiyor. Diyelim ki topla diyelim. Kategorimiz matematik olsun. Next diyoruz. Ve bizim karşımıza şimdi çeşitli seçenekler sunacak. Nasıl hazırlamak istiyorsunuz? Çoktan seçmeli mi hazırlamak istiyorsunuz? Kısa cevap, boşluk doldurma, eşleştirme, açık uçlu nasıl? Biz çoktan seçmeliyi seçiyoruz.
Gördüğünüz gibi hemen sol tarafta question 1 ve sağ tarafta bir telefon ekranı görüyorsunuz. Buraya sorumuzu yazıyoruz. İsterseniz bu soruya bir fotoğraf da ekleyebilirsiniz, ses de ekleyebilirsiniz, video da ekleyebilirsiniz. İsterseniz kendiniz elinizle de yazabilir, kopyala yapıştır da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Diyelim ki ben kısa kısa olsun istiyorum. 4 artı 4 diyelim. Bunun cevabını isteyelim. Kısacık, çok fazla süremizi almaması açısından. Burada cevapları yazıyoruz şimdi. Seçeneklerimizi. Diyelim ki 5, 6, 7, 8 dedik. Burada görmüş olduğunuz gibi sol tarafta bu cevaplara da bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sizin soru stilinize bağlı olmakla birlikte. Şimdi sorunuzu hazırladık. Cevapları yazdık. Peki doğru cevabımız hangisi? Onu da sol kısımdaki bakın şu an belirsiz bir şekilde gören tik işaretini belirli hale getirince cevabın bu olduğunu gösteriyoruz. Sağ tarafta da görmüş olduğunuz gibi sorumuz görünüyor. Süremizi ayarlıyoruz. Süremiz 30 saniye, 10 saniye, 5 saniye, 20. İstediğiniz sorunun zorluğuna göre her soru için ayrı ayrı hazırlayabilirsiniz. 20 saniye yaptık ve kaydediyoruz. Birinci sorumuz hazır. Evet, ikinci soruyu hazırlayalım hemen. Yine new question dedim. Yine çoktan seçmeli sormak istiyorum. İkinci soru için diyelim ki değiştireceksiniz. Ne yapacaksınız? Ucu açık bir soru soracaksınız. Her bir soru için farklı şekiller yapabilirsiniz. İkinci soru için de 10 artı 10 diyelim. Cevaplarımızı yazalım yine. Ve ne yapıyoruz? Cevabın doğru olanını işaretliyoruz. Kaydediyoruz. Süremiz bunun için 30 saniye olsun istedim. Tamam, bu şekilde istediğiniz kadar sorular hazırlayabilirsiniz. Makul olanı 10 ile 20 arası işlediğiniz konuya göre değişebilir. Hazırladık. Evet, artık bitirmek istiyorum ben. Bitir diyorum sağ üst köşede. Bana diyor ki bununla ilgili bir link hazırlayabilirsin, fotoğraf koyabilirsin. Yani başka insanların da dikkatini çekmek için fotoğraf ekleyebilirsin soruna diyor. Dilini değiştirebilirsin diyor.
Evet, herkese açık yapabilirsin diyor. Sınıf düzeyini seçebilirsin diyor. Şu şekilde sınıf düzeylerini seçiyorum. Neyse artık sizinki. Kaydediyoruz. Ve sorumuzu hazırlamış olduk. Toplama işlemiyle ilgili hazırladık. Peki artık bu sınavımız hazır. Sınıftaki öğrencilerimizle bu sınavı uygulayabiliriz. Nasıl uygulayacağız? Start a Live Quiz diyoruz. Klasik yapıyoruz. Açılacak olan ekranda evet şu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Ve devam ediyoruz. Bize birazdan bir kod oluşturacak. Evet, gördüğümüz üzere kodumuzu oluşturdu. 626 483. Şimdi ne yapacağız? Öğrencilerimize diyeceğiz ki arkadaşlar quiz'e giriyorsunuz ve kod kısmına 626 483'ü yazıyorsunuz. İleri dedikten sonra adınızı da yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Bu kadar. Bütün öğrencilerinizin girdiğini burada tek tek göreceksiniz zaten. Ayşe girdi, Fatma girdi, Mehmet girdi, Hasan girdi, Hüseyin girdi. Hepsi burada isim isim karşınıza çıkacaktır. Bütün öğrencilerinizin girdiğinden emin olduktan sonra Start tuşuna basarak artık öğrencilerinizin hazırlamış olduğu sınavı online canlı bir şekilde çözmelerini sağlamış olacaksınız. Çocukların oldukça sevdiği bir uygulamadır. Ve sınavı bitirdikten sonra, bütün öğrencileriniz bitirdikten sonra şöyle de bir güzelliği var. Nedir o? Bütün soruları tek tek ayrıntılı olarak inceleyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz, öğrencilerinizle paylaşabiliyorsunuz. Kim hangi soruyu yanlış yapmış, kim hangi soruya yanlış cevap vermiş, hangi soruyu doğru yapmış. Bunların bütün sıralamasını da görüyorsunuz. Yani analizini de yapabiliyorsunuz. Evet, bu videomda sizlere Quizizz uygulamasını anlattım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.